Arkadaşlar merhaba. Bildiğiniz gibi aracıma kodlamayı yaptırdım. Dün e, bir aksaklık oldu. Çekmeyi unutmuşum. Onun için bugün size e, bu çekimi yapıyorum. Bakın diye arkadaşlar, bildiğiniz gibi şuraya taktığım kamerayla e, aracımın tabela okumasını, daha sonra otomatik uzun kısa far asistanını ve şerit takibini kodlattım. Kameraya ihtiyaç olmadan da G T temaları kodlattım arkadaşlar. Şuraya bir açıklık getireyim. Ee, kodlamayı P S A koddan yaptırdım arkadaşlar. Aracımda hiçbir problem olmadı arkadaşlar. Bu araçlarınızı kodlatacaksanız bu sizin inisiyatifinizde olan bir durum. Garantiden çıkar çıkmaz tarzı cümleler kurmuyorum. Hiçbir zaman da kurmadım. Bu sizin bileceğiniz iş. Aracımın iki yıl uzatılmış garantisi var. Ben yaptırdım. Yani bir problemle karşılaşmadım. Şimdi size bunları göstereceğim. Siz de yaptırmak isterseniz Erdoğan Bey ile görüşebilirsiniz. Kendisi bu işi bilen bir arkadaş. Zaten yaptı da bir problem de yaşamadık. Tekrar söylüyorum. Ee, siz yaşarsınız yaşamazsınız bunu bilmiyorum. Ben problem yaşamadım. Gayet güzel kodladı ve bana teslim etti. Sizin ödediğiniz ücretleri ben de ödedim. Ee, ve aracımı bir üst opsiyona taşıdım. Şimdi gelin isterseniz içeride neler değişti bunlara bakalım. Evet arkadaşlar, ilk girdiğimizde bu şekilde bir ekran karşılıyor bizi. Daha önceden maviydi. Şu alttaki ambiyans aydınlatmanın ışığı gibi. Şimdi kontağımı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi sürüş ekranım ve kırmızı ekran geldi arkadaşlar. Aracımı ben bir çalıştırayım. Bakın yukarıda otomatik uzun kısa far asistanı. Şurada tabela okuma. Zaten şu anda bir şerit olmadığı için şerit takip geldi. Şimdi şu şekilde temaları göstereyim. Şu yakıt, düşük yakıtım gitsin de. Şöyle arkadaşlar, özel, asgari. Şu kadranlarım zaten kırmızı. Bu şekilde kırmızı oldu. Daha sonra şuradan bakacak olursak şurada şöyle relax ve evet diyeyim.
Bakın şu anda bu şekilde oldu. Gaza bastıkça yanıyor gördüğünüz gibi. İstersek bunu sürüş modunda da yapabiliriz. Şöyle gelsin. Bakın sadece bir yanıyor. Gaza bastıkça diğerleri de yanıyor. Daha sonra buradan çıkalım. Ee, arkadaşlar. Arkadaşlar müzik ekranına geldim. Ayarlardan şöyle göstereyim. Şu ortamlara. Bakın gördüğünüz gibi bizde sadece blue vardı. Copper ve red geldi. Şunu da göstereyim size. Şöyle. Gördüğünüz gibi geldi. Yine şöyle gaza verdiğim zaman kadranlarımın hali, bir de şöyle kadranlar yaptığımda bu şekilde oldu. Şimdi sürüşe çıkalım ve şerit takibi, tabela okumayı göstermeye çalışayım size. Evet arkadaşlar, şu anda kırk beş kilometre hızla gidiyorum. Şu anda önümde bir şerit yok. Şimdi şerit geldiği zaman şu gördüğünüz aracın iki tarafı da yeşil olacak. Tabii bunun için altmış kilometre hıza çıkmam gerekiyor. yetmiş kilometre pardon. Şimdi şeridi tanıdı. Bakın arkadaşlar, şu anda direksiyondan ellerimi bırakıyorum ve bir saniye. Evet arkadaşlar, bakın direksiyondan elimi bıraktım. Kendisi çevirdi. Şöyle bakın. Şu anda ellerim direksiyonda değil ve gidiyoruz. Gayet güzel çalışıyor. Şu anda bakın araç sola doğru bir kayıyor ama şu anda evet aracı yine şeritte tuttu. Biraz sonra bana e, direksiyonu tutmam gerektiğinin uyarısını verecek. Bakın yine şeritten kayıyor ve şeridin içine aldı. Şu anda önümde bir dönüş var ve şu anda araç orayı da döndü. Gayet güzel. Şu anda sağ taraftan bir dönüş var ve orayı da döndürdü. Direksiyonu tutun dedi. Şu anda e, gördüğünüz gibi tabela okumam da çalıştı. Bakın şu anda aldı içeri. Yolu da gösterirsem biraz geriden. Şu anda ana yolda gidiyorum. yetmiş ikideyim. Şöyle ellerim zaten şöyle durayım da anlaşılsın. Bakın sağa doğruya geldi. Hemen aracı Çevirdi. Şu anda kadranımda da zaten sağ taraftan yaklaştığım yazacak. İşte bu şekilde arkadaşlar gayet güzel çalışıyor. Tekrar yetmiş kilometre hıza çıktığım zaman bakın iki tarafı yeşile yandı ve aracı şeride soktu. Buna niye ihtiyaç duydum arkadaşlar? Şöyle de söyleyeyim. Bir yolda gidiyordum, biliyorsunuz bizim klima ekranımız burada. Bir mekanik düğme falan yok. E, klimayı çalıştırırken yani saniyelik tam çalıştırırken viraja denk gelmişim. E, eşim arabayı çevirmese ben bariyerlere girecektim. E, o zaman dedim ki hani yani keşke şerit takip gibi bir şey söz konusu olsa da yaptırsak. Daha sonra işte e, arkadaşımın vesilesiyle Erdoğan Bey ile tanıştım. Hani ben e, Erdoğan Bey'i bulmadım, bir arkadaşımın önerisi üzerine hani işinin güzel olduğunu söyledi. Bakın yine şöyle e, aracı içeriye sokuyor. E, Erdoğan Bey'le o şekilde tanıştım. Evet, yardımcı oldu. Siz de yaptırmak isterseniz ben bir problem yaşamadım. Artık sizin bileceğiniz iş. Bakın yine e, şeride sokuyor arabayı. Herhangi bir problem yaşamadan gayet güzel çalışıyor. E, uzun kısa far asistanını e, deneme fırsatım olmadı. Bakın direksiyon tutunuz geldi. Direksiyon tuttuğum zaman zaten yine dönüyor. Şimdi ileride bir dönüş var. İleri şöyle dönüşümüz var. Bakın yine ellerimi bırakıyorum. Şimdi bu virajı alacak araç. Bakın arabayı çevirdi. E çok sola da e, alıp bariyerle dibine de yaklaştırmıyor ki dönüşe göre sola da gelse bu sefer de aracı sağa çekiyor. Ve yine direksiyon tut uyarısı geldi. Çünkü şerit takipten çıkıyor arkadaşlar. Direksiyonu tutunca tekrar kendine geri geliyor. Hepsi gayet güzel çalışıyor. Yani uzun yolda gerçekten ihtiyaç duyulabilecek bir şey. Hayat kurtarabilecek bir şey. Bakın şu anda aracı hemen hop sol tarafa çevirdi. Yani bir paket açarken, ne bileyim bir şişe kola açarken filan kullanılabilir. Tabii çok güvenilmez. Ama uyarıları filan veriyor. Şöyle altmış kilometre hıza kadar çalışmıyor. Hani şehir içinde sürekli öter mi diye bir düşünceniz varsa böyle bir şey söz konusu değil. altmış kilometrenin üzerinde altmış ile yetmiş arasında sadece uyarı veriyor. yetmiş kilometre ve üstüne de araç kendini şeride sokuyor. Evet arkadaşlar, dün bir videomda şu şekilde bir bilgi verdim. Bakın yine şeride aldı. Ee, dedim ki araç tabelaların tamamını okuyor. Burada bir hatalı bilgi verdim. Çünkü kodlama yapılmamıştı o zaman.
Ee, araç tabelaların tamamını okumuyor. Sadece hız tabelalarını okuyor. Bakın sola yaklaştım, hemen içeriye aldı ve yeşil yandı. Tabelaların tamamını okumuyor. Sadece hız tabelalarını okuyormuş arkadaşlar. Burada bir hatalı bilgi vermiş bulundum. Şimdi şu ileriyi de nasıl döndüğünü de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi araç sol tarafa doğru kayıyor. Bakın zaten hemen topladı. Şimdi şöyle göstereyim. Burada bir dönüş var. Bakın şöyle aracı döndürdü. Bakın şurayı da döndürecek. Gayet güzel çalışıyor. Gördüğünüz gibi bakın direksiyon tut uyarısı geldi. Direksiyonu tuttum ve şimdi bıraktım. Tekrardan bakın döndürdü. Sinyal verdiğim zaman zaten arkadaşlar şu aracı geçeyim. Şöyle karşıda da bir dönüş var. Sinyal verdiğim zaman e, kesiliyor. Şu, şöyle içeriye alayım arabayı. Bakın şu anda yolda dönüşlü. Şu an elimi bıraktım ve aracı çeviriyor. Yani gayet güzel sistem çalışıyor arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burayı döndüm ve direksiyonu tut uyarısı geldi. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kodlama videomuz da bu şekildeydi. Abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Her türlü yorumu açığız. Ee, hepinize iyi sürüşler dilerim. Tekrar Erdoğan Bey'e, Selim Bey'e, Ayhan Bey'e çok teşekkür ederim. Hakkını vermişler. Herkese iyi akşamlar.